Futbol ara transfer dönemine az bir süre kala kulüpler çalışmalarını hızlandırdı. İtalyan devi Juventus kış transfer döneminde transfer etmek istediği oyuncuları belirledi. Bayern Münih'ten Kim Min Jae ve Fenerbahçe'den Milan Skriniar. MUNIH gözden çıkardı. FC Bayern Münih, Kim Min Jae için 2023'te SSC Napoli'ye 50 milyon euro bonservis bedeli ödedi. Genel olarak bakıldığında, Münih kulübü ayrılmaya fazlasıyla açık, çünkü hata yapmaya meyilli Koreli oyuncu beklentileri hiçbir zaman karşılayamadı. Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre, Juventus, fazla transfer bütçesi olmadığı için kiralayabileceği ve daha önce Serie A'da forma giymiş büyük oyunculara bakacak. Bunun için ilk hedefleri Fenerbahçe'den Milan Skriniar olacak. İtalyan devinin bir diğer hedefinin ise geçmişte Napoli'de forma giyen ancak şu an Bayern Münih'te dakika bulmakta zorlanan Kim Min Jae olduğu kaydedildi.